Şimdi ortak kesim yapacaksam ben şu parçayı şuraya bıraktığım zaman böyle iki parça arasında bir mesafe var değil mi? Kaç görünüyor şu anda? iki buçuk, iki buçuk, beş. Ama ortak kesim olması için kaç olması lazım? Şu aradaki iki parça arasındaki toplam mesafenin bizim kerf kalınlığımız kadar olması lazım. Doğru mu? Onu nasıl ayarlayacağız? Eğer ben birden fazla parçaya ortak kesim yapmak istiyorsam, pardon pardon şuradan. Ortak kesim yapmak istiyorsam bu parçayı da buraya getirdim mesela. Şu parçayı da aldım buraya bıraktım. Ortak kesim oluştur dedikten sonra ortak kesimlerin e, tamponunu kullan dersem bakın otomatikman tamponlar gitti. Ben bu iki parçayı birbirine yapıştırdığım an arayı pembe görüyorsam bilin ki artık ortak kesimdir. Yani şöyle göstereyim. Pembe görüyorsak bu ortak kesimdir. Tamam mı? Ama her evet
Pembe gördüm. Pembe gördüğümüz yer ters yani.
ee, evet şu aradaki değer var ya, şu, şu çizgi. Şurası kerf değerinin kalınlığı kadar aslında. Yalnız bu ortak kesim, ya her parçaya ortak kesim yapmamalıyız. Yapılabilir belki ama yapmamalıyız. Bunu da öyle açıklamak lazım. Neden? Mesela ben şu parçayı şuraya bıraktım. Tuttum. Ortak kesim yapacağım için şöyle çoğalttım. Bak bu ortak kesim için ideal. Çok güzel bir parça. Hatta şu parçanın adetini arttıralım. Ee, mesela elli iki olsun. Şu da seksen sekiz olsun. Bunu tutup çektim böyle. Gayet güzel ortak kesim olur. Sonra şu parçayı aldım. Bunu da buraya bıraktım. Bunu da böyle arttırıyorum. Şu parçayı da şöyle yaptım. Sonra küçük parçayı aldım. Bunu buraya bıraktım. Şöyle. Bunu da bu tarafa doğru çoğaltıyorum. Böyle bir ortak kesim yaptım. Bu, bu ortak kesim uygun mu? Şimdi neye göre karar vereceğiz burada? Eğer ortak kesimde böyle bir delik hissi görüyorsanız bu ortak kesime çok uygun bir kesim değildir. Neden? Örnek veriyorum, şu parçadan ilerleyelim. Biz bu parçayı kestik. Sonra geldik şu parçayı kestik. Sonra bunu kestik. O zaman o zaman şu parçanın sol kenarı kesilmiş. Alt kenarı kesilmiş. Yukarıdaki bu kenar ve bu kenar kesilmiş. Doğru mu? Kafa nasıl kesim yapacak burada? Gelecek. Şuradan bir patlatma yapıp bunu kesecek. Kafayı kaldıracak. Buraya gelecek. Bir patlatma yapıp aşağı kadar gelecek. Şuraya kadar kesecek. Kafayı kaldıracak. Burada bir patlatma yapacak. Şunu kesecek. Doğru mu? En az üç kere kafa kalktı. En az üç kere de patlatma yaptı. Biz burada ortak kesim yaparken saçtan kazanalım derken patlatmadan E, zaman kaybımız var. Kafanın hareketlerinde zaman kaybımız var. Sadece zaman değil, elektrik ve gaz da harcamış olduk. Belki saçtan kazandığımız kazancı elektriğe ve gaza ve zamana geri vermiş olduk yani. Peki ne yapmalıyız? Bu şekilde ortak kesim olmaz mı? Olur. Bu yani ortak kesim için çok mantıklı bir durum değil ama ortak kesim teknolojisini kullanmaya mani de değil. Kullanılır. Peki ne yapılması lazım? Buradaki şu kafanın kalkmalarını, işte e, patlatmaları hesap yapıp kurtarıyorsa ortak kesim kullanması sıkıntı olmaz. Ama buradaki hesap eğer senin ortak kesimden daha çok para kaybetmeni sağlıyorsa, ya da zaman kaybetmeni, artık senin için önemli olan neyse, belki kalite önemlidir, zaman önemli değildir. Hangisini sağlıyorsa ona göre ilerlemek lazım. Anlaştık mı? Mesela aynı durum şurada da var. Bu, bu çok mantıklı değil. Burada bir şey oluşuyor. Delik hissi oluşuyor. O zaman bu olmayacak. Ne yapmalıyım? Ben bunu böyle açmalıyım. Peki bunu şöyle açtığımda kendi içinde ortak kesim olsa hala burada bir delik hissi var, olmaz.
Neredeyse
Peki ben şunu şöyle ayırsam. Tekrar ayırayım şöyle. Bunu da ayırayım. Böyle ortak kesim olsa çok mantıklı. Hepsi kendi içinde ortak kesim. Ee, şey yok. Delik hissi yok. Zamandan da kazanıyoruz. Az da patlatma var. Çok mantıklı bir ortak kesim oldu. Peki ben bunu böyle değil de şunu da alayım. Böyle ayırmış olsaydım. Bu da ortak kesime uygun. Değil mi? Ama çok mantıklı değil. Neden değil?
uzun kenarlar
Az önceki daha mantıklıydı. Uzun kenarı ortak kesim yapmak daha mantıklı olacak. Burada kısa kenar olduğu için benim için mantıklı bir işlem olmuyor. Buraya kadar anlaştık mı?
yani artı
Süper. Hele radyüslü bir parçayı ortak kesime yapmak istersek o en büyük sıkıntı. Onu zaten biliyoruz. Yani biz biliyoruz da hani e, son kullanıcıya da iyi öğretmek lazım. Radyüslü parçada zaten ortak kesim teknolojisini kullanamazsın. Yani olmaz. Ya teğet olan noktada sadece bir kesim olur. Geri kalan yeri normal kesim. Yani ona ortak kesim yapmasan daha iyi. Oraya hiç girmiyorum onun için. Peki bizim buradaki ortak kesimde başka ne ayarlarımız var? Ben şunu yapabilirim. Ben bunun hepsini sildim. Diyorum ki sadece şu parça ortak kesim olsun, diğerleri olmasın. Parçaya sağ tıkladım. Genel bilgiye geldim. Diyorum ki sadece seçili parçayı uygula. Ortak kesim ayarı tamponu kullan dedim. Ayarladım. Diğerleri normal kesim. Buraya tıkladım. Şöyle bunu çoğalttım. Kaç tane olması gerekiyorsa. Geri kalanlarla da delikleri doldur dedim. Bakın dikkat edin.
Pembeler ortak kesim. Bunların arasında bir mesafe var ortak kesimde. Anlaştık mı? Süper. Bu arada delikleri doldur dediğim zaman buradaki ayarı bozmadan, yerleşimi bozmadan kendisi e, kalan yerlere yerleşim yapar. Hop, şunları bir silelim. Başka ne var? Şöyle bir ayarımız var. Ben ortak kesime mikrojoint vermek istiyorsam cam başlığına tıklarım. Ekleyi seçerim. Burada sıfır nokta dokuz mikrojointimi seçerim.
Kendi odası.
Derim ki mesela şuraya mikrojoint ver.
Kendi odası.
Hangisi için? Bu açıya ait her yere ver dedim. Bak bu şekilde ortak kesime mikrojoint verebilirim. Hatta şuraya da verebilirim. Yine bu mantıkla ortak kesimde mikrojointimi vermiş oldum. Ya da ya da hepsini sildim. Ben manuel verdim ya şimdi. Şurada bak bu pembe ya. Cam düzenlemede, yani teknoloji düzenlemede bir pembe daha var. Pembeye tekrar tıkladım. Tamam mıyız? sıfır sıfır dedim. Ben burada tekrar mikrojoint vermek istiyorum. Eğer şurada tel bağlantısını kullan deyip her parçanın sonuna mikrojoint ver dersem şurada. OK dersem tam parçaların bitiş yerlerine mikrojoint verir. Tamam. Köşelere diyordu ya.
Daha az olarak
Evet, şuraya. Yani her parçanın sonuna mikrojoint ver. Peki bunu pasif ettim. Normal mikrojoint ver dedim. Ne demek? E, bir, par bir kenardan yirmi milim sonra ilk mikrojointini ver. Mikrojointin kalınlığı sıfır nokta dokuz olsun. Tamam dedim. Her yirmi milimetrede bir kenardan yirmi milimetre sonra mikrojoint veriyor. Fark ettik mi? Tekrar geldim. Dedim ki eğer bir kenar, şurayı okuyorum üç yüz seksen beşte yüz, yüz bir ya. Bir kenar yüz yirmi milimden küçükse mikrojoint verme diyorum. Okey dedim. Pardon. Ee, şurada da eğer bir kenar mesela dört yüz milimden küçükse bir tane mikrojoint ver diyorum. Tamam dedim. Tam ortaya bir tane mikrojoint verdi. Neden? Şurayı okudum. Burası yüz yirmiden küçük, yüz bir nokta sıfır dört. Mikrojoint vermiyor. Burada dört yüzden küçük. O zaman tam bir tane mikrojoint veriyor. O zaman ben şunu değiştireyim. Buraya doksan yazarsam şuradan daha küçük oluyor. Kısa kenarlara da mikrojoint vermesi lazımdı. Kısa kenarlara da verdi. Burayı okursam ne demek istediğimi çok iyi anlayacağız. doksan milimden küçük olan değerlere mikrojoint verme. dört yüz milimden küçük olan değerlere bir tane mikrojoint bırak. Yani doksan milimle dört yüz milimetre arasındaki her parçaya bir tane mikrojoint bırakıyor. Okey. Burada bir de şunu deneyelim. Her sallıyorum. Her iki yüz elli mil ya da üç yüz elli milimetrede bir mikrojoint ver dersem, tamam dersem olmadı.
Tamam. Şunu üç yüz yirmi yapalım. Okey diyelim. Şunu uyguladı bakın. Her kenardan yirmi, yirmi milimetre sonra mikro joint'i verdi. Şunu sıfır yapalım. Tamam diyelim. Evet, birer tane verdi. iki yüz diyelim. yüz elli diyelim. Okey diyelim. Burada da her yüz elli milimetrede bir mikro joint verdi. Şurayı pasif ettim. Buraya da mesafeyi küçük tuttum ki verdiğim her yüz elli milimetrede bir mikro joint'i verdi.